Meydan meydan dolaşarak Mavi Marmara'da katledilenlerin kanı üzerinden oy topladı. Bunun hesabını soracağız diye halka söz verdi. Ben görevde olduğum müddetçe İsrail'le işlerin düzelmesi imkansızdır. Benim dönemimde bu asla olmayacak dedi. Bak bunların hepsini söyleyen kişi dün çıktı dedi ki, kardeşim Mavi Marmara gemisiyle giderken bana mı sordunuz dedi. Bu kadar aleni bir şekilde insan satılabilir mi? Satış pazarlama müdürleri kusura bakmasın ama satış ve pazarlama konusunda yeryüzünde bundan daha yetenekli bir satış pazarlama müdürü olamaz. Partiyi beraber kurdukları yoldaşları, çalışma arkadaşları hepsi bunun ihanetine uğradı. Ya başbakan %49,5 oy almış başbakan ya. Ona geçici işçi, taşeron işçi muamelesi yaptı ya. Tuttu, tek bir gün bile sanki çalışmamış gibi onun sosyal haklarını da ödemeden kapının önüne koydu ya. Beraber yürüdüğü partiyi beraber kurduğu arkadaşları şu anda düşman. Başbakan yaptığı insan bile şu anda onun gözünde düşman.
Kiralık başbakan.
Seni beni çiğ çiğ yer zaten gücü olsa. Elinden gelse onu rahatlıkla yapar.